Hepinize merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte 2300 TL altı en güzel fiyat performans telefonlarına bakacağız. Haydi şimdi videomuza başlayalım. Evet, ilk telefonumuz Realme 5i. Bu telefonun ekranı IPS LCD bir ekran ve Corning Gorilla Glass 5 ile korunalı bir ekran. 195 gram ağırlığı var telefonun arkadaşlar. 6.52 inç, o inç başına düşen PPI değeri ise 269 ppi. Bu telefonun ekranının piksel arkadaşlar 720'ye 1600 pikseldir. Sonra platformu Android 9 ile gelen bu telefonu Android 10'a yükseltilebilir. O Qualcomm Snapdragon 665 işlemcisini kullanan bu telefon Adreno 610 Yonga setiyle geliyor. Bu telefonda 32 GB, 3 GB RAM, 64 4 GB RAM ve 128 4 GB RAM diye geçiyor bunun hafızası. Kamerası ise 12 megapiksel f1.8 diyafram açıklığında geniş açı bir kamerası var. İkinci ise 8 megapiksel f2.3 diyafram açıklığında geniş açı, ultra geniş açı, 2 megapiksel ise derinlik algısı ve makro kamerası var. Bu telefonda 4K 30 FPS video çekmeniz mümkün ve 1080p 30 FPS video çekiyoruz ve 1080p 60 FPS videoyu desteklemiyor bu telefon. Selfie kamerası ise 8 megapiksel f2.0 diyafram açıklığında 1080p 30 FPS video çekebiliyor. Ve bu telefonda 3.5 mm jack girişine yer verilmiş. Telefonda 5000 mAh'lik koca bir bataryası var ve 10 wattlık hızlı şarj desteği yok arkadaşlar bu şeyde telefonda. Bunda NFC, ne bileyim kızılötesi bağlantı noktası öyle bir şey bulunmuyor. İkinci fiyat performans telefonumuz ise Xiaomi Redmi 8. Xiaomi Redmi 8'de fiyat performans telefonlar günlük kullanımda sizin işinize yarayacak bir telefonlardan bir tanesi. Bu telefon ise biraz önceki Realme 6i gibi IPS LCD ekranlanıyor ve Corning Gorilla Glass 5 ile donatılmış bu. Bu telefon ise arkadaşlar 6.22 inçlik 720'ye 1520 piksel, inç başına düşen PPI değeri ise 270 ppi'dir. Bu telefon Android 9'la geliyor ve Android 10'a yükseltilebiliyor. Sonra chipseti yani Yonga seti ise Qualcomm Snapdragon 439'dur. Sonra GPU ise arkadaşlar Adreno 505 kullanıyor. Buna micro SD kartına takılabiliyor. Bu telefona Realme 5i'de de takılabiliyordu. 32 GB ve 3 GB RAM ve 64 GB 4 GB RAM hafıza destekleri var. Bunun da iki tane kamera bulunuyor. Birinci ana kamera 12 megapiksel f1.8 diyafram açıklığındadır. İkinci kamera ise 2 megapiksel derinlik algılayıcısı diye geçiyor. Videoda da arkadaşlar 1080p 30 f video çekebiliyor. Ön kamerası ise 8 megapiksel f2.0 diyafram açıklığında 1080p 30 fps video çekebiliyor. Bunda da mikrofon var. 3.5 mm jack girişi bunda yer verilmiş. Bunda da arkadaşlar kızılötesi bağlantı noktası buna da yer verilmiş bu telefona.
Batarya kısmına değinecek olursak da bataryası 5000 mAh'lik devasa bir bataryası var ve 18 wattlık hızlı şarj desteği var bu telefonda. Üçüncü fiyat performans telefonu ise Samsung'dan geliyor. Samsung Galaxy A10s serisi. Bu telefonda arkadaşlar IPS, PLC, IPS ekran kullanıyor. Corning Gorilla Glass 3 ile korunuyor. Bunun da arka tarafı plastik olan bu telefon 168 gram ağırlığında. İnç başına düşen PPI değeri 271 ppi ve 720'ye 1520 piksel oluyor bu telefonda. 6.2 inçlik bir ekranı var. Platformu ise arkadaşlar Android 9.0 ile gelen bu telefon Android 10'a yükseltilebiliyor ve MediaTek Helio P22 işlemcisini kullanıyor. Bu telefondan çok fazla oyun şeyi deneyim beklemeyin. Bu günlük kullanımda kullanacak bir telefon. Bu telefon GPU ise PowerVR GS8320 kullanıyor arkadaşlar ve bunda da micro SD kart desteği bulunuyor. Hafızası ise 32 GB, 2 GB RAM ve 32 3 GB RAM diye geçiyor arkadaşlar. Kamerası ise 13 megapiksel f1.8 diyafram açıklığında geniş açılı bir kamera. İkinci kamera ise 2 megapiksel f2.4 diyafram açıklığında bir derinlik algılayıcısı kamera sensörü bulunuyor bu telefonda ve 1080 30 FPS video çekebiliyorsunuz. Ön kamera ise 8 megapiksel f2.0 diyafram açıklığında 1080 30 FPS video çekebiliyorsunuz. Ses kısmına gelirsek 3.5 mm jack girişine bu telefonda yer verilmiş ve 4000 mAh'lik bir bataryası var. Hızlı şarj desteği yok bu telefonda. Sonraki telefon ise Huawei'den geliyor. Huawei Y6 2019 modeli. Bu telefonda IPS LCD bir ekran kullanıyor. Corning Gorilla Glass 3 ile korunan bir ekran. 150 gram ağırlığı var. Ve bu telefon 6 inçlik bir ekranı var. 720'ye 1560 piksel. İnç başına düşen PPI oranı ise 282 ppi'dir arkadaşlar. Ve platform ise Android 9 ve MediaTek Helio A22 işlemcisini kullanıyor. Bu telefonda da çok fazla oyun deneyimi falan yaşatmasını beklemeyin. Oyun deneyimi PUBG gibi oyunlar oynamak için arkadaşlar çok fazla fiyatınızı biraz arttırmanız lazım. Bu telefonda GPU'su da Samsung Galaxy A10s ile eşit PowerVR GE8320 kullanıyor. Bunun da micro SD kart girişi var ve 32 GB'lık sadece dahili hafızası var. 32 GB ve 2 GB RAM. Kamerası ise ana kamera 13 megapiksel f1.8 diyafram açıklığında bir kamera var. Bunda tek kamera bulunuyor ve video size 1080p 30 fps video çekebiliyor. Ön kamera ise 8 megapiksel f2.0 diyafram açıklığında 1080p 30 fps video çekebiliyor. Ve bu telefonda da 3.5 mm'lik jack girişine yer verilmiş. Bu telefonda arkadaşlar parmak izi bulunuyor. Redmi 8'de de bulunuyor parmak izi, A10s'te de bulunuyor ve Realme 6i'de de bulunuyor o parmak izi sensörü. Bu telefonda Bataryası size çok fazla memnun etmeyebilir çünkü bataryası 3020 mAh'lik. O batarya çok fazla ne bileyim günlük kullanımda, az kullanımda sizi idare edebilir ama çok fazla yoğun kullanımda günde iki kez şarj, bir kez şarj edebilmeniz gerekebilir. Son telefonumuz Samsung Galaxy A11. Bu telefonda ise Corning Gorilla Glass 3 ile korunuyor arkadaşlar ve PLC IPS ekranı var. Bu telefon 6.4 inç boyutunda 720'ye 1560 pikseldir ekranının çözünürlüğü. İnç başına düşen PPI değeri ise 268. Android 10 ile gelen bu telefon güncelleme ile Android 11 yapma şansınız var. Chipseti de Samsung Galaxy A11'de chipseti Qualcomm Snapdragon 450 kullanıyor ve GPU Adreno 506'yı kullanıyor bu telefon. Ve micro SD kartı bunda da yer verilmiş. Bunda da parmak izi sensörü var. Sonra hafızası ise 32 GB ve 32 GB 2 GB RAM, 32 GB 3 GB ve 64 GB 3 GB RAM diyen seçenekleri bulunuyor. Bunda da arkadaşlar 3 tane kamera bulunuyor. Ana kamera 13 megapiksel f1.8 diyafram açıklığında geniş açılı bir kamera var. İkinci kamera 5 megapiksel f2.0 diyafram açıklığında, f2.2 diyafram açıklığında daha doğrusu 115 derece dönen bir geniş açı kamerası bulunuyor. Sonra da 2 megapiksellik f2.4 diyafram açıklığında bir derinlik algısı yani bokeh efekti vermeniz için bir kamera daha koyulmuş bu telefonda. Ve bu telefonda da 1080p 30 fps video çekme şansınız var. Selfie kamerası ise 8 megapiksel f2.0 diyafram açıklığında 1080p 30 fps video çekiyor. O ses kısmına gelirsek 3.5 mm jack girişi de yer verilmiş arkadaşlar ve bu telefonda da parmak izi okuyucusu var, biraz önce söylemiştim. Bu telefonda 4000 mAh'lik bir batarya var, 15 wattlık hızlı şarj var arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarzda bütçe dostu videolar için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, Allah'a emanet olun.